Merhabalar. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere NİKS yedi yüz elli Pro Plus modelinin arazi test çalışması ve montajın tanıtımını onları anlatacağım. Cihazımız altı programlıdır. Altın, gümüş, boşluk, elmas ve su. Yani suyu elli metre, yüz metre, yüz elli metre, iki yüz elli metre, yani iki yüz metreye kadar su bulma özelliğine sahiptir. Ürünümüz, ürünümüz dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Çöpe atılan pillerdir. Türkiye'nin her yerinde bulunur. Montajı çok basittir. Bakın şu şekilde. dört tane radyo frekans antenlerimiz mevcuttur. Bu antenlerde beş yüz metre mesafede tarama yapar. Boşluk çalışmalarında kırk metre, define amaçlı da maksimum on metre derinlik alma imkanınız mevcuttur. Daha önceki videolarımızda görmüşsünüzdür. Antenlerden derinlik tespitini alma özelliğine sahiptir. Bu ürünü e, Hedef Dedektör bünyesinde artı alan tarama burada nokta com sitemizden ve N on bir mağazamızdan bu ürünü taksitle alma imkanınız mevcuttur. Ayrıyeten de e, P T T kargoyla gönderme imkanımız var. Postacı getiriyor. Şöyle bir kutusu var. Cihazın Türkçe, Türkçe kullanma kılavuzu. iki sene servis garantili. E, sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olursa alo diyebilirsiniz bize. E, Hedef Dedektör Yüksek Kaldırım Caddesi adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi e, No kırk üç Karaköy İstanbul'da adresimiz. E, şimdi arazi test çalışmasını yapalım. Normal on off düğmesinden cihazımızı açtık. Şurada program düğmesi var. Şöyle göstereyim. Gold altın, silver gümüş, cave boşluk, diamond elmas. Burada devam ettiğimizde elli metre su, yüz metre, yüz elli ve iki yüz metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Şimdi biz arazi test çalışmamızda normal orada iki tane çukurumuz var. Altın, gümüş testi, bir de mineral kalibrasyon için mineral taşımız var orada. Şimdi araziye çıkmadan önce şu parmağımızdaki yüzüklerimizi de çıkartalım, saatimizi de. Şu şekilde beş yüz metre mesafede tarama yapar bu ürün. Şu şekilde tuttuğunuz zaman sizi yön verir. Yani altın neredeyse onun yönünü verir. Devam ediyoruz. Normal cihaz stabil bir şekilde yönünü veriyor. Bakın şurada bulunduğumuz yerde mineral taş var. Mineralden hiçbir şekilde o tarafa gitmiyor. Tarama, taramamızı yapıyoruz.
Bakın arazi test çalışması için sadece şurada altın, burada da gümüşümüz var. Cihaz devam ettiğimiz halde, geçtiğimiz halde otomatikman geri tepki veriyor. Ve üzerine geldiği zaman üç yüz altmış derece dönüyor. Arkadaşlar normal bize daha önce abilerimiz, arkadaşlarımız hep bize şey yapıyorlar. Niye kazdığınız toprağı gömmüyorsunuz? Yani gömmüyorsunuz. Ya bunlar test amaçlıdır. Normal altında, gümüşte, mineralde nasıl tepki veriyor diye. Hani bu toprağın altında oksijen yaydığı manyetik alandan daha çok, daha randımanlı bulabilirsiniz. Yani ilk etapta böyle gömmemize gerek yok. Şimdi altında tepkimizi verdi. Antenlerden derinlik tespitini alabiliyoruz. Daha önce de anlatmıştım. Antenler kapalıyken derinlik iki metredir. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Dönmüyorsa en son boğum on metredir. Boşluk konumunda kırk metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Suda da aynı şekilde suya getirdiniz elli metreye. elli metrede cihaz şu şekilde yavaş dönerse demek ki su elli metrede değil. Ne yapıyoruz? yüz metreye getiriyoruz. yüz metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki suyumuz yüz metrede. Yani sondaj çalışması yapabilirsiniz. Şimdi buradan gümüş bölümünü aldık. Cihaz şu şekilde tutalım. Bakın altın orada hiçbir tepki verme şeyi yok. Gümüşe doğru yönünü veriyor. Üzerine geldiği zaman da üç yüz altmış derece dönüyor. Bakın ilerliyorum. Şurada mineral var. Minerale hiçbir tepki yok. Normal cihaz direkt gümüş bölümünde, yani ayarladığımız şeyde gümüşe yönünü veriyor. Mesela şurada değiştirdim. Gold'a getirdim. Normal cihazı şöyle gidiyoruz. Bakın tepki direkt geri. Yani sen altını geçtin diyor. Buradan devam ediyoruz. Mineral taşa gitmiyor. Gümüşe gitmiyor. Çünkü cihaz altın konumunda, sadece altın. Edirne'den Hakkari'ye bu cihazın satışını, hani cihazın satışlarını yapıyoruz. Herkes cihazın Türkçe kullanma kılavuzu okuduktan sonra yengenin kolundaki bilezikleri alıp testlerini yapan abilerimiz, ablalarımız, bayan, yani hepsi aynı şekilde stabil bir şekilde yapabiliyor. Bir de bu ürünü Avrupa için söylüyorum. Yani normal Avrupa'dan da e, tra-, e, para transferleri Western Union olarak para transfer gerçekleştiği zaman e, D H L kar-, e, Turkfest Kargo ile beş veya yedi gün içerisinde size bu ürünü kapınıza kadar gönderebiliyoruz. Yeter ki bizi aramanız önemli. E, beni ben Taner, Hedef dedektör bünyesinde telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Cep numaram ayrıca WhatsApp numaram sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. N on bir mağazamızdan taksitle alabilirsiniz. Alan tarama burada nokta com sitemizden alabilirsiniz. İyi günler diliyoruz.